Her şeyi bizzat halk eden, icat eden, idare eden, irade eden O'dur. Cenab-ı Hak sebeplerle iş yapar ama sebeplere muhtaç değildir. İzzet ve azamet ister ki esbab perdedarı desti kudret ola aklın nazarında. İzzeti ve azameti araya sebepleri gerektiriyor. Biz direkt Keban Barajı'ndan elektriği alsak evimiz yanar. Keban Barajı'ndaki o elektrikteki azamet, büyüklük neyi gerektiriyor? Sebepleri gerektiriyor. Bak, Keban Barajı'ndan direkt ışığı alamıyoruz. Sebep vasıtasıyla, ampul vasıtasıyla ışığı aldığımız gibi trafoyla, sigortayla indirgeyerek biraz daha seyreltip ona muhatap olduğumuz gibi Allah'ın öyle bir azameti var ki biz ona doğrudan doğruya muhatap olamayız. Bu ilim, irade, kudrette böyle olduğu gibi bu kelamda da böyledir. Hz. Musa Cenab-ı Hak'la sebepler vasıtasıyla perdeler arkasında muhatap olmuş. Ya Musa pabuçlarını çıkar diyor Cenab-ı Hak ayette. Ya Rabbi seni görmek istiyorum, sen beni göremezsin. Sen beni göremezsin. Ne olur ya Rabbi? Cenab-ı Hak dağa tecelli etti. Perdesiz bir iki kelamına ancak dayanabildi ve orada bayıldı. İşte bu manada Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hüviyeti, mahiyeti, nur ve nurani olduğundan dolayı, kapasitesi, liyakati en külli, en elyakı olduğundan dolayı perdesiz Cenab-ı Hakk'ın cemaline, kelamına ve rüyetine mazhar ve muhatap olmuş. O yüzdendir ki Allah sebeplere muhtaç değildir. Peki neden sebeplerle iş yapar? Birisi bu izzeti ve azameti bunu gerektirir. Kaldırmaz eşya sebepsiz doğrudan muhatabiyeti, doğrudan tecelliyatı. Onunla birlikte imtihan dünyasıdır. Kul kimden bilecek? Değil mi? Bunun imtihanını veriyoruz. Allah sebeple iş yapar. Bununla birlikte zahirde görünen şer ve çirkin olayları Allah'a mal etmemek adına, haksız şikayetleri ona intikal ettirmemek adına Allah araya sebepleri koyar. Azrail Aleyhisselam, Ya Rabbi senin kulların benden küsecekler. Çünkü onların canlarını görünürde ben alıyorum. Cenab-ı Hak lisan-ı hikmetle senin ile onların arasına sebepler bırakacağım buyurdu. Bir insan öldüğü zaman sorulan ilk soru neyi vardı? Eceli geldi tamam da neyi vardı? Doktor bir sebep, trafik kazası bir sebep, Covid bir sebep, deprem bir sebep. Yani Allah sebeple. Niye? O an insanın canı yanar. Ölümü zahiri çirkin olduğundan dolayı, değil mi? O isyan ve şikayet Azrail'e gitmesin diye hastalıklar, musibetler sebeptir. Azrail Aleyhisselam da bir sebeptir. Ruhları bizzat kabzeden Cenab-ı Hak'tır. Allah hiçbir şeye muhtaç değildir. Kainatta bir şey ya bizzat güzel ya neticesi itibariyle güzeldir. Bizzat güzel olanı Allah sebepsiz yaratır zaten. Hayatın dışı içi, önü arkası zatında güzel olduğundan dolayı hayatın nasıl geldiğini, değil mi? Ruhun vücuda nasıl intikal ettiğini bilip izah eden yok. Sebepsiz meydana gelir. Ama ölüm zahiri çirkin olduğundan dolayı, ön ciheti insanın canını acıttığından dolayı Allah ölümü sebeplerle yaratır. Ama sebebe muhtaç değildir.
İşte bu noktada Cenab-ı Hak bu alemdeki ne kadar fiil varsa, ne kadar iş varsa, ne kadar hareket varsa bunların hepsi fiili ilahidir. Yani Allah müsaade etmedikten sonra yaprak yerinden kımıldayamaz. Her şey ama her şey onun ilmiyle, iradesiyle, kudretiyle meydana gelir. Yani Cenab-ı Hak ağaca emretmiyor sen portakal yap, tavuğa emretmiyor sen yumurta yap, ineğe emretmiyor sen süt yap. Haşa. Cenab-ı Hak ineği ayrı yaratıyor, sütü ayrı yaratıyor. Sütü inekle yaratmıyor. İnek ayrı, süt ayrı. Tavuk ayrı, yumurta ayrı. Çünkü onun birbiriyle hiç münasebet ve bağı yok.